Oğlum, oğlum müjdeyi ver bize, tamam mı?
Bitmedi, daha köftelerin yarısını bile satamadım.
Köfteleri değil lan, öbür meseleyi soruyoruz. Akşam ne yaptınız?
Yemek yedik.
Çocuk meselesi o ne oldu?
Tamam değil, ben çocuk yapamam.
İstikbalimiz senin çocuk yapmana bağlı.
Yapamam, mümkünü yok. Bildiğiniz gibi değil.
Vah vah, oğlum niye daha evvelden söylemedin? Aa ben bu derde deva nedir bilirim.
Nedir?
Kuvvet macunu. Seni ne kadar seviyoruz anne. Şu macundan yedin mi tamam, derdin kalmaz.
Peki, hatırınız için bir kaşık yerim.
Bir kaşık yetmez oğlum. 2 ya da 3 kilo yemelisin ki sağlam olsun.
Elinize sağlık, ben doydum. Hadi eyvallah.
Tutun.
Bırakın lan beni! Şşş, bıraksana oğlum! Bana bak, bıraksana!
Hadi bismillah, şifa niyetine.
Amcacığım, önce sen buyur.
Aç, aç ağzını lan, aç.
Daha yok mu daha? Hey! Tutmayın beni! Allah be!
Sıkı dur Fatma, geliyor!
Nasıl yaramaz bir durum var mıdır?
Yoktur. Zaten uyuşuğun piridir. Bizim kızın hakkından gelemez.
Hey! Yanıyorum ulan, yanıyorum!
Aa!
Yanıyorum Fatma! Tutmayın beni! Gel kız buraya, nereye kaçıyorsun?
İsmail, tabancını sok belime, tut adamı, kendisi azmış.
Kaçamazsın ulan! Gel buraya! Kimse tutmasın be! Öpme, öpme dedim sana! Bırakın, bırakın beni! Beni bırakın! Tutmayın beni!
Uy gitti namus! Beni dinle azgın herif. İşte sana 15 gün mühlet. Fatma'dan ayrılmazsan öldürürüz seni. Yürü İsmail.
Eşol eşek! Başıma ne geldiyse insaniyetlik yüzünden geldi. Sen de benden başka enayi bulamadın galiba.
Ben seni bulmadım ki, sen bulaştın bana.
Ah canım, asıl sen bulaştın bana.
Oğlum Zühtü, bu halin ne lan?
Hiç. Canımız sıkıldı da. Ha, ip atlıyorduk. Hadi gelin de hep beraber atlayalım, hadi. Amca, gelsene. Çok iyi oluyor ha. <laughs>
Gelin kızım bize gayfe yapan mı?
Yaparım. Sana da kahve yaptım, içer misin?
Hayır, içmeyeceğim. Rakı içeceğim ben. Ölümüm rakıdan olsun, anasını satayım. Böyle felaket de ancak benim başıma gelebilir. Neden mi? Ha, her tuza hıyar olursan sonun budur işte. Çocuk yaparsam öleceğim, çocuk yapmazsam öleceğim.
Peki niye hep ben ölüyorum ya? Öyle ya canım. Herkesin enayisi ben miyim? Niye ben ölecekmişim? En iyisi karıyı öldürürüm, oh!
Ben gamlı adam, sen sever.
Dinle de vazgeç. Yok arkadaş, vazgeçmem.
Dinle de vazgeç.
Telgrafın tellerine kuşlar mı?
Niye gülüyorsun kız?
Abdi'yi hatırladım.
Abdi de kim?
Bizim Abdi canım, köydeki deli Abdi.
Ne olmuş yani Abdi'ye?
Karısını kıtır kıtır kesecekti.
Aferin Abdi'ye. İyi kesti mi bari?
Yo, karısı sonunda Abdi'yi kesti.
Karısı mı kesti?
Şiş mi yiyeceğiz?
Şişi sen yiyeceksin. Çok sivri ve kanlı bir şiş.
Sağ ol, üzerime düşme bu kadar.
Ben düşmeyeceğim, şiş düşecek. Başka çare yok. Yarın akşam mühlet sona eriyor. Ben kefeni yırtmış olacağım ama sen... Yandım. Allah! Uf!
Ne oldu?
Parmağıma şiş battı. Ah! Uf! Oh, oh. Amma sivriymiş be! Ah! Uf! Ne demişler? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. <laughs> Hadi sen şişleri ateşe koy da ağız tadıyla bir yemek yiyelim bari.
Peki.